Ve veda zamanı. Bu akşam müsaade ederseniz Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle bitirmek istiyorum programı. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Eski Türkçe. Ama şöyle diyor. Çok zor şartlarda olabilirsin. Bütün bunları müdafaa edebilmek için. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin sahibi olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri ele geçirilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış, memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu durumdan daha elim ve vahim olmak üzere memleket dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tefhih edebilirler. Millet fakru zaruret içinde, zorluk içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait ya da durum içinde dahi vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.